Merhaba arkadaşlar, ben Büşra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte sizler için farklı bir çalışma ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, organizer hazırladım. E, bunu ben makyaj eşyalarımı koymak için kullandım. Görmüş olduğunuz üzere çok kapsamlı, çok geniş ve çok fazla yer kaplamayacak. Maliyeti de gayet ekonomik bir çalışma yapmış oldum arkadaşlar. İçerisindeki bütün eşyalarımı farklı bölmelere yerleştirdim ve istediğim eşyayı çok rahat bir şekilde içerisinden bulup kullanabiliyorum. Bu ve bunun gibi e, faaliyetlerin, etkinliklerin veya çalışmaların e, gelmesi için ne yapmamız lazım? Kanala abone olmamız lazım. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.